Merhabalar, Online Economics School'dan Gökhan ve Metin olarak bu accounting dersinde sizlere Corporations konusunu ele alacağız. Şu aşağıda yazmış olduğum işlemlerinin nasıl kaydedildiğini öğreneceğiz. Bunu bir soru üzerinden anlatacağız. İlk olarak bir firma nasıl hisse basıyor? Halka açık firmalar Metin Hocam bildiğimiz üzere piyasaya hisse senetleri çıkarıyorlar ve karşılığında fonlar topluyorlar. Genellikle bu fonlar nakit para karşılığı oluyor.
Yani hisse verip para alıyorlar.
Böyle düşünebiliriz Metin Hocam. Tabii çıkarmış oldukları bu hisselerle ilgili zaman zaman Metin Hocam kar payı dağıtımı yapıyorlar. Buradaki dividend dediğimiz şey kar payını ifade ediyor. Bu kar payları nakit kar payları olabileceği gibi, bu arada dividend'ın Türkçesi kar payı ya da temettü de denir buna arkadaşlar. Evet, nakit kar payı dağıtabilecekleri gibi hisse senetleri de kar payı olarak dağıtılabilir. Yani hissedarlarına cash vereceği yerde yeni hisseler de verebilir kar payı olarak. Zaten nasıl olduğunu soru içerisinde öğreneceksiniz birazdan. Stock split kavramını anlatacağız yine sorunun içerisinde ve treasury stock kavramlarına bu sorunun içerisinde değineceğiz. Sorumuza geçmeden şunu da belirtelim. Burada stock denen kavramı iki şekilde düşüneceksiniz. Bir tanesi adi hisse senedi olarak Türkçesi ifade edilen common stocklar. Yani çok fazla özelliğe sahip olmayan hisse senetleri arkadaşlar. Sadece bu hisse senedini elinde bulunduran kişi bu firmaya ortak oluyor gibi düşünebilirsiniz. Bir de imtiyazlı hisse senetleri dediğimiz preferred stocklar. Bu imtiyazlı hisse senetlerinin common stocklara göre bazı imtiyazları var. Onları da zaten sorunun içerisinde değineceğiz. Hemen sorumuz gelsin ve çözüp bu konuları anlamaya başlayalım. Evet, sorumuz ekrana geldi arkadaşlar. Öncelikle dikkat ederseniz bize bir tablo vermiş. Bu tablonun başına da Online Economics School'un Stockholders Equity'si demiş. Stockholders Equity'yi şöyle düşünebilirsiniz. Stockholders Equity, Owner's Equity bölümü gibi de düşünebiliriz arkadaşlar. Eğer halka açık bir firmaysa o Owner's Equity bölümünün ismi Stockholders Equity oluyor. Yani hissedarların öz kaynaklarını gösteren bir tablo gibi de düşünebilirsiniz bunu. Bu mevcut Stockholders Equity tablosunun hemen altında dikkat ederseniz bazı transaction'lar var. Zaten soru bize bu transaction'ları journalize yaparak başlamamızı istiyor. O yüzden şu sağ tarafa arkadaşlar bir journalize formatları gelsin hazırlamış olduğumuz. Evet, şu sağ tarafta arkadaşlar journalize yapacağımız için soruda verilen tarihler itibariyle journalize kutularını hazır hale getirdik ve sorumuza başlayalım. Bu tip sorulara arkadaşlar şuradan başlıyoruz. Yani Stockholders Equity'deki dataları önce bir gözden geçirerek başlıyoruz. Çünkü burada arkadaşlar daha sonra yapacağımız journalize'larda kullanacağımız önemli bilgiler bize veriliyor. Şöyle ki bakın, firmanın paid in capital diye ifade edilen ödenmiş sermayesini şöyle alt alta yazmış.
Bu paid in capital kavramı biraz daha genişleyecek zaten sorunun devamında. Fakat şimdilik bize verilen dataları bir analiz edelim. Bakın Metin Hocam, common stock dediğimiz firma bu zamana kadar adi hisse senedi basmış ve bunları 1 dolarlık par value üzerinden basmış. Şu 1 dolar par value kelimesi çok önemli. Par value demek hisse senedinin üzerinde yazan aslında nominal değer. Nominal değerden de kasıt Metin Hocam, bu hisselerin üzerinde belli bir fiyat yazması gerekiyor eninde sonunda. İşte o üzerinde yazan fiyata ne diyormuşuz Metin Hocam?
Par value diyormuşuz hocam ve burada 1 dolarmış bu yazılı değer.
Evet, yalnız şunu da unutmayalım. Herhangi bir hisse senedi piyasada üzerinde yazan par value'dan alınıp satılmak zorunda değil Metin Hocam. Üzerinde 1 dolar yazar ama piyasada o hisse senediyle ilgili çok iyi beklentiler vardır. 10 dolara da alınıp satılabilir.
Anladım hocam.
Örneğin bu firmanın yüksek karlar elde edip hissedarlarına çok yüksek kar payı dağıtacağı öngörüsü varsa hissenin üzerinde yazan bu par value'dan çok yüksek fiyatlara da alım satımı yapılabilir. Zaten birazdan soruda göreceksiniz. Genellikle arkadaşlar hisse senedinin üzerinde yazan bu par value'nun üstünde fiyatlardan işlem görecek hisse senetleri. Biz de zaten onların kaydını yapacağız. Demek ki bu par value önemli. Hissenin par value'sunu bilmek zorundayız. Ne işimize yarayacak? Dediğim gibi transaction'larda ele alacağız bunu. 15.000 dolarlık authorized shares'ı varmış. Bu şu demek hocam. Bu firma ilgili kuruluşlardan gidip 15.000 adet hisse basma hakkı almış.
Evet hocam.
Yetkili kuruluşlar buna sadece 15.000 adet hisse basım hakkı vermişler. Biz şu bilgiyi genellikle arkadaşlar sorularda kullanmayacağımız için şu authorized kelimesiyle ilgili bilgiyi direkt görmezden gelebilirsiniz. Neymiş Metin Hocam o zaman?
Authorized'ın kaç tane olduğunun bir önemi yokmuş hocam.
Güzel. Fakat şurada bir tane daha ibare var dikkat ederseniz. 4000 shares issued diyor. Issued demek hisse senedinin ihraç edilmesi, yani çıkarılması. Piyasaya hisse senedi çıkarıp karşılığında kişilere ortaklık verip para topluyoruz gibi düşünebiliriz Metin Hocam. İşte bu işleme issue diyoruz. Ve kaç tane common stock issue edilmiş?
4000 tane hocam.
4000 tane hisse senedi issue edilmiş. Outstanding demek de mevcut demek. Zaten 4000 hisse ihraç edildiği için, issue edildiği için mevcutta da 4000 tane hisse senedimiz varmış. Burası önemli Metin Hocam. Kaç tane hisse senedi şu ana kadar basıldığı önemli.
Üzerinde 1 dolar yazan 4000 tane hisse senedi var şu an piyasada hocam.
Güzel. Bakın şurada altta şöyle bir hesap ismi var. Paid in capital in excess of par. Yani par value'nun üzerinde, excess onun üzerinde demek, fazlası demek. Parın fazlası toplanan tutarları ifade ediyor bu.
Az önce demiştim ya, par value üzerinden çıkarmak zorunda değil firmalar. Üzerinde yazan bir değer var ama onun üstüne de piyasaya çıkarabilir bu common stock'u. İşte o par value'nun üzerinde kalan kısıma biz ne diyormuşuz Metin Hocam?
Paid in capital in excess of par diyormuşuz hocam.
Şurada tire common demiş. Yani bu bilgiler arkadaşlar common stock'la alakalıymış. Az önce bahsetmiştim, imtiyazlı hisse senedi dediğimiz preferred stock da basılabilirdi. Fakat bu hisse şu ana kadar sadece common stock basmış. Common stock'larla ilgili paid in capital in excess of par var. Yani parın üzerinde alınan tutarlar ki biz onu paid in capital in excess of par diye ifade ediyorduk. O da ne kadarmış?
8.000 hocam.
Ve bu firmanın total paid in capital'da 12 binmiş. Evet, bu ikisini topladığımızda total paid in capital diyoruz ve 12 bin dolar yapmış.
Evet hocam.
Ve bu firmanın geçmiş yıl karlarını da Metin Hocam hatırlarsanız öz kaynak olarak düşünüyorduk. Yani retained earnings demek bu firmanın daha önceki yıllarda yapmış olduğu karı firma sermayesine koymuş ve öz kaynak olarak değerlendiriyor. Ne kadarlık bir retained earnings varmış?
100.000 de orada varmış hocam.
Ve toplam öz kaynağı ne oluyor Metin Hocam? 12 bin dışarıdan hisse senedi basarak topladı.
Evet.
100 bin de geçmiş yıl karı vardı. Toplam 112 bin öz kaynağı bulunuyormuş bu firmanın. Ben de az önce söylediğim gibi özellikle eğer bir hisse senedi basacaksak onun par value'sunu öğrenmek adına ve mevcut toplam hisse senedimiz var mı, kaç tane basılmış şu ana kadar bunu görmek adına şöyle bir stockholders equity tablomuzu analiz ettik.
Evet hocam.
Tabii şunu da hatırlatalım. Common stock'la beraber preferred stock da basılmış olabilirdi. Eğer öyle olsaydı burada aynı zamanda preferred stock'un par value'su ve eğer preferred stock da par value'nun üstünde issue edildiyse, yani çıkarıldıysa preferred stock'un da paid in capital in excess of par'ı olacaktı burada. Ama burada sadece common stock'umuz olduğu için common stock'un kendisi ve common stock'un paid in capital in excess of par'ı var.
Evet hocam.
Yeri gelmişken şunu da söyleyelim Metin Hocam. Paid in capital in excess of par bir kere bir hesap ismi ve az önce söylediğim gibi par value'nun üstünde alınan paralar bu hesaba kaydediliyor. Bunu bazen sorularda additional paid in capital diye de görebilirsiniz. Additional paid in capital demek paid in capital in excess of par'la aynı şey. Evet, tabloyu analiz ettik. Şimdi journalize'larımıza başlayalım. Her bir journalize'da yeni bir transaction çeşidi öğreneceksiniz. Hisse senedi basımları ile alakalı ya da onların kar payı dağıtımları ile alakalı. January 15'te bakalım ne yapmış firma? Issued 1000 shares of common stock for 5 dolar per share.
Bir kere Metin Hocam, hisse senetlerinin basıldığında karşılığında ne alındığı belirtilmediyse biz bu karşılığında alınan değeri her zaman nakit para gibi düşüneceğiz.
Evet, hisseyi verdik, parayı aldık.
Evet, 1000 tane hisse çıkardık piyasaya 5 dolardan ve piyasadan kaç dolar toplamış olduk dolayısıyla?
5000 dolar topladık.
Bakın şurada January 15'teki transaction'ı şöyle kaydediyorum. Bir kere 5000 dolar, hatta şuraya yazalım. 1000 tane hisseyi 5 dolardan çıkardık. Piyasadan firmaya öz kaynak olarak gelen para 5000 dolar. Şimdi bu öz kaynak olarak gelen parayı daha önceki bölümlerde doğrudan Metin Hocam capital diye bir hesaba yolluyorduk. Yani firmanın sermaye hesabına yolluyorduk. Fakat corporations'larda o sermaye hesabının artık özel bir ismi olacak. Çünkü bu sermaye bizim için adi hisse senedi basılarak oluşturulmuş olabilir ya da imtiyazlı hisse senedi basılarak oluşturulmuş olabilir. Şu an common stock bastığımızı söylediği için gelip şu karşı tarafa capital yerine common stock diyeceğiz. Ne bastıysak onun ismini vereceğiz Metin Hocam. Yalnız common stock'a kayıt yaparken kuralı söylüyorum. Her zaman par value üzerinden kayıt yapılır. Yani 1000 tane hisseyi par value'su 1 olduğu için yukarıdaki tabloda bize bunu vermişti. Bazen transaction'ın içinde de bu hatırlatmayı yapabilir. Par value'sunun ne olduğunu söyler. Fakat burada söylememiş. Ben uyanık davranıyorum. Yukarıdaki tabloda zaten par value'sunu vermişti diyorum. Common stock hesabını her zaman par value üzerinden kayıt yapıldığı için ne diyeceğiz Metin Hocam?
1000 tane hisse senedi 1 dolardan 1000 dolar edecek hocam.
Bakın şuradan bulduk. 1000 tane hisseyle par value olan 1 doları çarptım ve common stock'a yazacağım rakamın 1000 dolar olduğunu buldum. Yani burada dikkat ederseniz kaç bin dolar par value'nun üzerinde bir nakit girişi oldu bize?
4000 dolarlık fazla var hocam.
İşte o 4000 dolarlık fazlayı parın fazlası diye kaydedeceğiz. Yani par value'nun hisse senedinin üzerinde yazan fiyatın fazlası olarak bize gelen rakam diye kaydedeceğiz. Bu da yine bir Owner's Equity hesabı aslında, Stockholders Equity hesabı. Onun özel ismi neydi Metin Hocam?
Paid in capital in excess of par'dı hocam.
Evet, par value'dan fazla gelen tutarları işte biz bu hesaba kaydedeceğimizi belirtmiştim. Gelip bakın şu sağ taraf zaten eksik. Niye? Debitle kredi her zaman birbirine eşit olması lazımdı. Kaldı ki bu hesaplar arkadaşlar Stockholders Equity yani equity hesapları olduğu için bunlardaki artışlar zaten kredite yazılıyordu. Bunu accounting'in temel kurallarından hatırlıyoruz. Şu kullanacağım hesap ismini de arkadaşlar şöyle kısaltalım.
Baş harflerini kullanalım. Paid in capital in excess of par'ın. Paid in capital in excess of par. Tabii ki siz tam ismini kullanacaksınız yazarken. Bu arada arkadaşlar, bu hesabın kısaltılmasını genel olarak hocalar pek kabul etmiyor. Örneğin common stock'u şöyle kısaca CS yazabilirsiniz. Bu kabul görüyor common stock olarak. Fakat şu hesabın aynı bu şekilde yazılması bekleniyor. Tabii benim burada yerim dar olduğu için paid in capital in excess of par diye düşünebilirsiniz şunu. Şöyle kısalttım. Evet, gelen fazlayı dediğim gibi paid in capital in excess of par'a yolluyorduk. Fazla gelen tutar 4000 ve bunu da bu hesaba kaydettik. Yalnız paid in capital in excess of par, şurada kısaltmasını yaptığım hesabın hangi hisse senediyle alakalı olduğunu belirtmemiz için, çünkü iki çeşit hisse senedi var demiştim Metin Hocam. Preferred stock ve common stock. Burada common stock'la alakalı olduğu için şuraya CS diyorum. Yani common stock'la alakalı paid in capital in excess of par. Bundan sonraki transaction'larda da common stock'u C/S diye göstereceğim arkadaşlar. Evet, gördüğümüz gibi Metin Hocam, durum bu kadar basit. Eğer bir common stock basılmışsa ve ne karşılığında basıldığı belirtilmemişse mutlaka cash gelecek.
Evet hocam.
Kaç adet bastım? Hangi fiyattan çıkardığımı soru bana verecek ve ben cash'e o tutarı yazacağım. Sonra karşısına bu cash'in common stock'tan geldiğini belirtmek için common stock diyeceğim. Fakat common stock'a kayıt yaparken hisseleri par value üzerinden kaydedeceğim. Yani 1000 hissemiz vardı bu soruda. Par value'muz 1 dolar olduğu için 1 dolar üzerinden kaydettik. Fazlasını nereye yazacağız?
Paid in capital in excess of par.
Bir de parantez açıp common stock'tan oluşan paid in capital in excess of par diye belirtmemiz lazım. Hemen February 1'e gelelim. Yine 100 shares of stock for building, 100 share basılmış. Bu arada eğer sadece stock diyorsa arkadaşlar sorularda siz bunu common stock olarak değerlendireceksiniz. Yani adi hisse senedi diye. Preferred stock dediğim imtiyazlı hisse senedinde arkadaşlar, bakın bir sonraki transaction'da bu mevcut. Preferred stock diye ayrıyeten zaten belirtir. Sadece stock dediği zaman ne diyecekmişiz Metin Hocam?
Common stock diye düşüneceğiz hocam.
100 common stock basılmış. Fakat bu sefer building karşılığında basılmış Metin Hocam. Yani hisseleri vermişiz, karşısında bir bina almışız. Bu durumda bize gelen şey cash olmayacak bir kere, onu bir söyleyelim. Ne gelecek Metin Hocam?
Building gelecek, bina gelecek hocam.
Şimdi 100 hisse bastık, karşılığında bina aldık. Binanın asking price demek satış fiyatı arkadaşlar. Satış fiyatı 800 dolarmış.
Piyasada bu stok da 8,5 dolardan satılıyormuş. Önce şunu belirtelim. Bana az önce 5000 dolarlık bir nakit değeri gelmişti. Şu an ben bu hisseleri basarak karşılığında ne aldım?
800 dolarlık bir bina aldık hocam.
Güzel. O zaman building'e gelip 800 dolar diyeceğiz Metin Hocam. Direkt değerini yazacağız.
Evet.
Şimdi karşılığında hisse senedi bastık demiştik. Yani common stock diyorum. Şöyle C/S diye göstereceğimi söylemiştim. Common stock her zaman hangi değer üzerinden kayıt yapıyorduk?
Par value kullanıyorduk hep.
100 hisseydi, unutmayalım. 100 hisse basıldı bu building için. 100 çarpı 1'den common stock'a ne yazacağız Metin Hocam?
Yani 100 yazacağız.
Yine nereden geldi?
100 hisse senedi çarpı par value 1 dolar eşittir 100 dolar.
Evet, şuraya yazdım. 100 hisseyi 1 dolarla çarptık ve common stock'a 100 dolar yazdık. Dikkat ederseniz fazla gelen bir tutar var. Ne kadar fazla geldi?
700 dolar fark var hocam.
Sağ tarafta zaten 700 eksik var. Debit kredi birbirine eşit olmak zorundaydı. Biz bu par value'nun üstünde gelen tutarı hangi hesaba kaydediyorduk?
Paid in capital in excess of par.
O zaman yine aynı hesaba kaydedeceğiz. Paid in capital excess of par diyelim şöyle. Tabi bunun şöyle parantez açtım. Common stock'tan geldiğinde belirttim. Şuraya C/S yazdım.
Evet.
Yani arkadaşlar bu kredi tarafına şurada gördüğünüz gibi iki tane hesap ismi kullanmış olduk. Yukarıda da kredi tarafına iki tane hesap ismi kullanmış oluyoruz. Evet Metin Hocam, dikkat ederseniz February 1'de bu hisse senedini bastığımızda piyasada bir 8,5 dolarlık değeri vardı bu hissenin.
Evet.
Bunu hiç kullanmadık Metin Hocam. Bu bize kafa karıştırmak için verilmiş. Çünkü bizim için piyasadaki fiyat önemli değil. Bizim bunu kaça çıkardığımız önemli. Az önce 5 dolara çıkarmıştık. Şimdi ise 800 dolar karşılığında çıkardık. O yüzden ben burada 800 dolarlık building rakamını gelip buraya yazdım. 8,5 dolara bu stoğun piyasada satılıyor olması bizim için bir şey ifade etmedi.
Evet hocam.
Ben kaça çıkardıysam o değer üzerinden kayıt yapıyorum. Fazlası varsa onu da paid in capital in excess of para yolluyoruz, bu kadar. Ve gelelim February 10'a. Issued 800 shares of preferred stock for 12 dolar per share. Hocam bu sefer de preferred stock basılmış. Yine aynı mantıkla kayıtlar yapacağız. Zaten bakın devamında şunu söylemiş bize. 4000 shares authorized. Bunun bizim için bir önemi var mıydı? Authorized kelimesinin bizim için hiçbir önemi yoktu kayıtlarda.
Evet hocam.
Şu %5 önemli bir ifade. Eğer bir kar payı dağıtımı yapılırsa preferred stock'la ilgili ileride O kar payının yüzdesini vermiş bize. Yani elinde preferred stock bulunduranların elinde bulundurduğu değerin %5'i kadar kar payı alacağını bize ifade ediyor. Ve bu preferred stock'un aynı zamanda bize par value'sunu da 10 dolar olarak vermiş. Şimdi par value'su 10 dolar olan preferred stock'u 12 dolardan piyasaya sürdük. Bunun kaydını yapacağız sadece. Bu %5'lik kar payı da eğer kar payı dağıtımı kararı alınırsa ileride o zaman bizi ilgilendirecek. Sadece bu datayı kafamızda bulunduralım diye bize vermiş.
Tamamdır hocam.
Yine bu preferred stockların ne karşılığında yapıldığı söylenmediği için bizim elimize geçen şey ne olacak Metin Hocam?
Yine cash diye düşüneceğiz.
Güzel. Kaç tane hisse çıkardık preferred stock'tan?
800 tane.
Peki kaç dolardan?
Par value'su 10 dolar hocam.
Par value'su 10 dolardan fakat biz kaçtan çıkardık Metin Hocam?
12 dolardan satışa çıktı.
O yüzden benim elime geçen para bunu 12 dolarda çarparak bulduğum rakam. Yani
9600 dolar hocam.
şimdi gelip karşısına common stock demeyeceğiz de arkadaşlar bu sefer preferred stock diyeceğiz. Yine şuraya preferred stock'u şöyle kısaca PS diye yazdım. Ve aynı kuralı uygulayacağız. Nasıl common stock'a kayıt yaparken hep par value üzerinden yapıyorduk Metin Hocam? Preferred stock'a da kayıt yaparken par value üzerinden yapacağız. Bu bizim temel kuralımız bu konuda. Preferred stock ve common stock oluşmuşsa onlara bir kere mutlaka par value üzerinden kayıt yapılır. Ama karşılığında ben fazla para aldıysam onu da nereye yollayacağım her zaman?
Hep paid in capital in excess of par hocam. Ama bu sefer preferred stock diye belirteceğiz.
Evet, az önce Paid in Capital in Excess of Par'ları hep common stock olarak belirtiyorduk. Bu sefer Paid in Capital in Excess of Par'ı preferred stock diye belirteceğiz. Önce preferred stock'a par value üzerinden kaydımızı yapalım. Bir hissenin par value'su 10 dolar olduğu için 800 tane bastık. Yani 8000 dolar par value üzerinden kaydımızı yaptık. Onu da isterseniz şöyle belirtelim. 800'ü aslında neyle çarpıyorum? 10 dolarla, par value ile. Şu par value'muz. Evet, geriye zaten dikkat ederseniz 1600 dolarlık bir fazlalık var. Bu 1600 dolarlık fazlalığı da arkadaşlar getirip paid in capital in excess of par parantez açacağız. Common'la alakalı değil de preferred stock'la alakalı olduğunu söyleyeceğiz. Yani arkadaşlar ikinci hesap ismini sağ tarafta kullandığım yazıyorum. Paid in capital in excess of par parantez açıp neyle alakalı diyorum? Preferred stock'la alakalı diyorum. Paid in capital in excess of par, preferred stock 1600 yazdım. Evet, hisse senedi basımı hem preferred stock hem de common stock'la alakalı bu şekilde öğrenmiş olduk zaten. Bakalım bir sonraki kayıtta ne öğreneceğiz? Yalnız bu arada bir not yazalım Metin Hocam. Eğer common stock'ların ya da preferred stock'ların bir par value'su olmazsa par value üzerinden kayıt yapamayacağımız için tüm tutarı getirip common stock'a ya da preferred stock basmışsak preferred stock'a yazacaktık. Yani par value'su yoksa parın üstünde aldığımız paraları başka bir hesaba da kaydetme durumu olmayacağı için, çünkü par value yok. Dolayısıyla bu paid in capital in excess of par hesabı hiç kullanılmayacaktı.
Tamamdır hocam.
Yani şöyle yazalım isterseniz Metin Hocam, notu yazalım. Issued 1000 shares deseydi. Şuradaki soruyu. Common stock'tan 1000 share basıldı. For 5 dolar deseydi ile fakat no par value olsaydı, bu hissenin herhangi bir par value'su olmasaydı. Zaten par value olmadığı zaman şöyle bir kayıt atacaktık. Arkadaşlar, bir kere cash geldi diyecektik. 5000 dolar, 5 dolarla 1000'i çarptık, 5000 dolar. Karşısına common stock'tan geldi bu para. Par value'su olmadığı için tüm tutarı zaten bu common stock'a kaydedecektik. Yani direkt 5000 dolar diyecektik. Bunu da böylece öğrenmiş olalım. No par value derse burada olduğu gibi common stock'a par value üzerinden kaydedip fazlasını da paid in capital in excess of par hesabına gönderme durumu yok. Tüm tutarı nereye yolluyormuşuz hocam?
Doğrudan common stock hocam.
Güzel. Bu notla beraber bir not daha yazacağım. O da şu. Bazen hocam par value yerine stated value diyorlar. Stated value kavramı az geçse de, az kullanılsa da aynı par value gibi düşünüp par value şeklindeki kaydımızı yapıyoruz. Yani ne yapıyoruz Metin Hocam? Par value yerine stated value'yu kullanıyormuşuz gibi de düşünebiliriz. Yani hissenin stated value'su verildiyse Metin Hocam, onu par value gibi düşünebilirsiniz kısacası.
Evet hocam.
Ve bu iki detaydan sonra geldik Mart 3'e. Mart 3 ile beraber firma şöyle bir deklarasyon yapıyor arkadaşlar. Sahip olduğu hisselerle ilgili bakın şurada dividend'dan bahsediyor. Dividend dediğimiz kar payı demekti. Yani firma hissedarlarına kar payı dağıtıyor. Yine April 15'te de dividend kelimesini görüyoruz. Bu dividend'la ilgili, yani Mart 3'ten sonraki transaction'ları bir sonraki bölümde anlatacağız. Bir sonraki bölümde kar payı dediğimiz dividend konusunu öğrenmiş olacağız.